Radyo Gençliğin değerli dinleyenleri, hepinize merhabalar. Bir iletişim meselesi programında daha sizlerle birlikteyiz. Değerli dostlar, değerli dinleyenler, sevgili takipçilerimiz, önceki programlardan şöyle hatırlayacağınız üzere bahsedecek olursak, ilk programlarımızda iletişim nedir hususu üzerinde sizlerle birlikte kafa yormaya, tartışmaya çalıştık. Ardından etkili iletişimin özelliklerinden ve unsurlarından bahsetmeye çalıştık. Bugünkü programımızda da içinde yaşadığımız medya çağında medyayı daha detaylı anlayabilmek adına medya nedir sorunsalı üzerinden hareket ederek programımızı birlikte gerçekleştireceğiz. Yani bugünkü iletişim meselemiz medya nedir sorusu bağlamında işleyecek. Her birimizin gündelik yaşamının hemen her anında medya ile geçirdiğimiz bir gerçekten hareketle bizler hem medyanın uzvu olduğumuz bir zamanda yaşadığımızı söyleyebiliriz. Hem de özellikle internet teknolojisiyle medyaların bize eklemlendiğini rahatlıkla ifade edebiliriz. Bu anlamda medya ile iç içe geçen bir gündelik yaşamımızın ve gündelik gerçekliğin içerisinde olduğumuzu hepimiz farkındayız. Öncelikli olarak medya nedir sorusu ile başlamak gerekiyor. Tabii bu soruyu sormadan önce ya da bu soruya tam olarak yanıt aramadan önce medya ile ilişkimizin kısa tarihsel geçmişini incelemek herhalde daha yararlı olacaktır diye düşünüyoruz. Hepimiz şunda mutabıkız. İnsanoğlu olarak bizler dünyaya ilk geldiğimizden itibaren, yolculuğumuzun, bu dünyadaki yolculuğumuzun ilk zamanlarından itibaren bizler kendimizi diğer canlılardan ayıran en önemli özelliğimiz olan ve diğer insanlarla ve çevreyle etkileşime girebilmek, uyumlu yaşayabilmek için önemli bir ayrıştırıcı özellikle, yetenekle, donatıyla bu dünyaya gönderildiğimiz gerçeği. Hepimizin üzerine mutabık olduğumuz husus bu. Bu ise iletişim. Ve insanoğlu diğer bütün canlılardan farklı olarak şüphesiz ki bütün canlıların iletişim alışkanlıkları, iletişim davranışları olabilmekte. Ama insanın iletişim kurma ihtiyacı diğer bütün yaratılmışlardan çok farklı işlemekte. Bunu yapabilmek için de farklı iletişim biçimleri, farklı iletişim ortamlarında zaman içerisinde insanoğlu kendi çabalarıyla üretmiştir ve kullanmıştır. İnsan yapmakta olduğunu ve yapacaklarını diğerlerine aktarmak amacıyla ilk başlarda yaşam sürdüğü mekanlara, bunların en başında mağaralar geliyor, kaya evler geliyor, kayadan oyulmuş evler geliyor, mağara duvarlarına şekiller çizmiştir, resimler yapmıştır. Gündelik hayatının bütün koşuşturmacasını, mutluluklarını, hüzünlerini, dertlerini, acılarını, savaşlarını, kavgalarını, evliliğini, boşanmasını, çocuklarıyla olan mücadelesini, diğer kabilelerle kendi kabilesinin ya da ailesinin kavgalarını ya da muhabbet ortamlarını, hayvancılığını, ziraatle uğraştıysa ziraatini, yani bütün uğraşı alanlarını, bütün duygu durumlarını, gündelik hayatının bütün aksiyonlarını eline geçirdiği çeşitli zamanının materyal ve metotlarıyla ilk başlarda çizebildiği kadarıyla duvarlara çizmiş ve kendisini anlatmıştır. Bu anlatılar da tabii yüzyıllar sonrasına bizlere kadar ulaşmıştır. Bizler de şimdi o anlatılar üzerinden ilk insanlığın ilk iletişim deneyimleri üzerine birkaç cümle kurabilme çabası içerisine giriyoruz. Tabii sadece mağara resimleri, mağara duvarları bunlarla da kalmamıştır insanoğlu. Çünkü yaratılırken ilk başta bir mükemmeliyet içerisinde yaratılan insan zaten kaleme ve kağıda ve ayete muhatap bir karakterde ve kimlikte yaratılmış olması hususunu da parantez içerisinde değerlendirecek olursak ya da elde var şeklinde aklımızın bir kenarında tutacak olursak, mükemmel bir donatıyla dünyada yaşamaya başlayan, yaşamasına izin verilen insanın bu süreçte kendinde keşfetmiş olduğu çeşitli fiziksel donatılarını da kullanarak bunları bedensel figürlere çevirerek derdini ve düşüncesini daha kaliteli, daha nitelikli farklı yöntemlerle anlatmaya çalıştığında ifade edebiliriz. Böylece iletişimde ya da insanoğlunun iletişim geçmişinde kendi fiziksel donatılarının yanına bedensel figürlerini eklemlemesiyle birlikte sözlü, yazılı, görsel iletişim formatlarıyla karşılaştığımızı ya da bu tür tanımların yapıldığında ifade edebiliriz değerli dostlar, değerli dinleyenler. Hem sözlü hem de yazılı iletişim ve görsel unsurlarla gerçekleştirilen iletişim süreci özellikle bilgi, düşünce ve duyguların alışverişini daha da hızlandırmış, daha da kolaylaştırmıştır. Bu anlamda iletişime yaklaştığımız zaman insanlığın yazılı, basılı, sözlü, görsel gibi çeşitli iletişim olanaklarını tarihsel süreç içerisinde etkili bir şekilde sahip olduğu ve geliştirdiği yeni yetenek ve enstrümanlarla kullanıyor olmaya başlaması insanoğlunun çok çeşitli başarıları da elde etmesine vesile olmuştur. Bu anlamda iletişimin beraberinde teknolojiyi, beraberinde başarıyı, beraberinde gücü, beraberinde iktidarı da getirdiğini söyleyebiliriz rahatlıkla.
İletişimin yazılı, sözlü, görsel biçimlerle ya da unsurlarla yüz yüze, karşılıklı ya da medya olarak tanımlanan iletişim araçlarıyla gerçekleştiğini ifade etmemiz gerekiyor. Özetleyecek olursak buraya kadar anlattığımızı. Türk Dil Kurumu'nun sözlüğündeki tanıma da baktığımız zaman değerli arkadaşlar, değerli dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz, özellikle medya kavramını açıklarken Türk Dil Kurumu iletişim araçları şeklinde tırnak içerisinde bir tanımlamayla bizlere medyanın aslında bizim dilimizdeki karşılığını vermiş oluyor. Şimdi medya nedir sorusuna Türk Dil Kurumu'nun vermiş olduğu açıklamayla ya da karşılıkla yanıt verecek olursak ya da biraz daha bunu açıklayacak olursak, açımlayacak olursak iletişim araçlarından maksat nedir? Bir kere iletişim araçlarının nelerdir? Hep birlikte kısaca ilerleyen programlarımızda da bunların detaylarına gireceğiz. Ama bu programda temel hususları belirtecek olursak özellikle gazete, en bilineni, en eskisi, radyo, televizyon, sinema ve günümüzde internetin sağlamış olduğu olanaklar vesilesiyle üremiş olan çeşitli yeni medya platformları. Yeni medyanın içerisinde de çok çeşitli araçlar, enstrümanlar var. Ama bunların gündelik hayatımızda en çok muhatap olduğumuzdan dolayı en çok bildiğimiz, ismini en çok duyduğumuz ve kullandığımız araçlar sosyal medyalar diyebiliriz ya da sosyal medya mecraları olarak ifade etmemiz daha doğru olacaktır. Şimdi baktığımız zaman belli başlı birkaç tane medya aracını, medya organını tanımladık. Yazılı olarak gazeteciliği ya da gazeteyi ifade edebiliriz. Radyo ses üzerine konumlandırılmış, inşa edilmiş, sadece ses tabanlı. Televizyon hem sesin hem görüntünün birleştiği, hem metnin de birleştiği bir iletişim aracı ve yeni medya ortamlarıyla tanıştığımız şu 15-20 yıllık süreci değerlendirecek olursak özellikle tüm dünyada herkesin telefonları, herkesin tabletleri, bilgisayarların evlerine, ceplerine girmesinin zamanı olarak şu 15-20 yılı değerlendirecek olursak hayatımızda en çok iletişim kurmaya çalıştığımız araçlar arasında başında hatta sosyal medya platformları ya da ortamları gelmekte. İletişim araçlarını böylece kısaca tanımladıktan sonra bir hususu daha vurgulamakta yarar var. Çok bilinen bir yanlıştan bahsetmeye çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Özellikle bizlere uzunca yıllardır hem iletişim bilimleri literatüründe hem de medya çalışmaları alanında yazınlarda, aktivitelerde bulunan birçok profesyonelin ifade ettiği ya da ortaya koyduğu bir tanım var. Kitle iletişim araçları.
Özellikle burada atıf yaparak bu açıklamayı destekleyerek devam edeceğim. Kitle iletişim araçları mı, kitle ileti araçları mı? Şüphesiz ki Oğuz Adanır'ın ifadesiyle bunlar kitle iletişim araçları değildi. Bunlar tek yönlü iletişim gerçekleştiren araçlardı, ortamlardı. Sadece bir merkezden kitlelere, yığınlara mesajların gönderilmesiyle gerçekleştirilen ve ileti gönderme sürecine işaret eden ya da ileti gönderen araçlar konumundaydı. Bu yüzden bu araçlar özellikle internetle tanışıncaya kadar kitle ileti araçları olarak tanımlanması daha doğru olacaktır şeklinde bir ifadesi vardır Oğuz Adanır'ın. Bu anlamda çok kıymetli ve değer verdiğim ve benim de desteklediğim özellikle tanımlardan birisi olduğu için kitle iletişim nedir ve kitle ileti araçları nedir şeklinde yeni bir sorunsalı da aslında ortaya koymuş oluyoruz bu anlamda. Kafamızda başka soruları uyandırması açısından da bu da çok önemli. İlerleyen programlarda üzerine daha fazla kafa yoracağız ve düşüneceğiz. Yeni açımlamalar getireceğiz. Kısa ve öz tanımla tekrar medya sorunumuza dönecek olursak medya, gazete, dergi, radyo, televizyon, sinema, en sonunda da internetin tüm bunları bir bünye, bir çatı altında toplamasıyla beraber yaygın mesaj iletme ortamlarını ifade eden kavrama biz medya diyoruz değerli dostlar, değerli dinleyenler. Kısaca iletişim araçları eşittir medya olarak ifade edilebilir. Umarım ki bu program vesilesiyle şu ana kadar belki de gündelik hayatınızda sürekli telaffuz ettiğiniz medya nedir, iletişim araçları nedir gibi kavramları derli toplu şu son birkaç dakikada herhalde anlamlandırmış oldunuz diye düşünüyorum. Medya, iletişim sürecinin temel unsurlarından biri olup, iletişimin kitlesel boyutlara aktarılmasında ya da taşınmasında önemli roller üstlenmekte. Yani iletişim araçları bizim ilk zamanlardaki insanlık tecrübelerimize baktığımız zaman genellikle karşı karşıya yüz yüze insanlar ikili ilişkilerde diyalog kurarak gerçekleştirdikleri iletişimleri mesafeler, nüfusların yayılması, coğrafyaların artması, insanların çeşitli coğrafyalara göç etmesi, birinin bir diğerinden saatlerce, kilometrelerce uzaklıktaki akrabalarından, arkadaşlarından haberdar olabilmesi, haber alabilmesi adına ister istemez yeni iletişim araçları üretme gereksinimleri duymuşlardır. Zaman içerisinde tarihte de bu gereksinimler neticesinde de yeni iletişim araçlarıyla yani medya organları üremiş. En basitinden güvercinler. Karı koca güvercinlerin kullanılması. Yani öyle diyebiliriz. İki çift güvercinin kıtalar arasında kilometrelerce mesaj taşıdığını, ilk iletişim araçları olduğunu, yani bir başka ifadeyle ilk medya örnekler arasında sayılabileceğini söyleyebiliriz. Dumanla iletişim kurmak yine en ilkel metotlardan olmakla birlikte çeşitli sesler çıkararak ya da sesli seslerin çıkmasına olanak tanıyan çeşitli araçlar geliştirerek, enstrümanlar kullanarak insanlar birbirlerine seslerini duyurmayı, birbirlerini harekete geçirmeyi, birbirlerine haber ulaştırmayı deneyimlemişlerdir değerli dostlar, değerli dinleyicilerimiz. Bu anlamda bugünkü programımızda biraz da medyanın tarihine, medya nedir derken medyanın tarihine bakmamız gerekecek. Bu açıdan da şimdi sizlere biraz da medyanın tarihinden bahsetmenin yararlı olduğunu düşünüyorum. Haber ve bilgi toplama ve kitleleri bilgilendirme ve haberi yayma arzu ve motivasyonuyla insanlık tarihiyle biz bu medya ile olan irtibatımızı, ilişkimizi ilişkilendirebiliriz, ilişkilendirmekteyiz. Bu ilişkiyi kurarken de özellikle günümüze ulaşan çok çeşitli tarihi belgelerden, bilgilerden, kalıntılardan, arkeolojik eserlerden de yararlanmaktayız. Bir haberleşme ve bir iletişim aracı olarak medyanın insanlığın hayatındaki varlığı kimilerince Mısır'daki ilk resmi gazetelere dayandırılmakta, kimilerince de Roma Senatosu'nun milattan önce 50'li yıllarda çıkarttığı Acta Diurna isimli gazeteyle ilişkilendirilmektedir. Bu anlamda ilk gazete deneyiminin Romalılarda olduğunu söyleyebiliriz ve onun da isminin Acta Diurna olarak literatürde bizlere kaynaklardan ulaştırıldığı bilgisini sizlerle paylaşmakta yarar var. Medyanın tarihini anlamlandırabilmek adına bu açıdan bakıldığı zaman herhalde en yakın kaynakların medyanın geçmişiyle ilgili bir 2000 yıllık geçmişinin olduğunu belge ve dokümantasyon bağlamında değerlendirdiğimiz zaman 2000 yıllık matbuatın çeşitli türevlerdeki matbuatların bizlere ulaştığını söylemekte yarar var. Ancak genel hatlarıyla değerlendirdiğimiz zaman medyanın temellerini az önce de sözlerimizin başında ifade etmeye çalışmıştık. Mağara resimlerine, duvar resimlerine, kaya resimlerine, kaya çizimlerine bağlamıştık, ilişkilendirmiştik. Bir de daha sonrasındaki tarihsel süreçte hieroglif yazı türüyle günümüze kadar gelen tabletler var. Bunları da özellikle geçmememiz gerekiyor. Bu hususu da özellikle, bu kavramı da özellikle vurgulamamız lazım. Hieroglif yazı türüyle kaleme alınan diyebileceğimiz tabletlerle yazının gelişmesiyle birlikte daha sonraları çeşitli enstrümanların da kullanılması, papirüs, parşömen gibi araçların da vasıtasıyla yazılı metinler daha da yaygınlaştırılmış ve ilk medya tarihinin arkeolojik bulgularına ulaşmamız konusunda eserler, örnekler tarihsel süreç içerisinde karşımıza çıkmıştır, çıkarılmıştır. İlk ve orta çağlara vardığımız zaman hala günümüzde de gündelik hayatta karşılaşıyoruz. Yani bir simitçi esnafını düşünelim. Sokak arasında gezer ya da belirli muhitte, mekanda kendisine mesken edinir. Simitlerini satmak için simit, simit diye bağırır. Siz de anlarsınız ki yakın çevrede bir simitçi geçiyor ya da bir simitçi var. Eğer karnınız da acıkmışsa o açlık motivasyonuyla beraber hele ki bir de sıcaksa simitler, gidersiniz simitçinin simidinden alırsınız. Yani demek istediğimiz şu, tellallar. İlk ve orta çağda özellikle tellalların kendilerine verilen iletileri kalabalıklara, kitlelere sözlü olarak aktardığı duyurular yine bizim ilk medyanın örnekleri arasında sayılabilecek örnekler arasında yer alıyor. Değerli dinleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz. Şimdi simit örneğini verdik. Hala günümüzde de devam ediyor bu. Yani dönüşüm yaşamakla beraber boza satanlar, yoğurt satanlar, tabii eskisi gibi yok. Sütçüler özellikle en belirgin belki hayatımızın, gündelik hayatımızın modern yaşam diye adlandırılan, güya modern yaşam olarak ifade edilen bu zaman diliminde Allah'tan ki iyi ki de diyebileceğimiz bir ifadeyle pekiştirecek olursak hala bu tür sesleri duyabiliyoruz. İşte bu tür sesler gerçek iletişimin hala aramızda ya da gerçek iletişimin taşıyıcılarının, gerçek iletişimi diri tutanların aramızda dolaştığının en önemli kanıtları arasında sayabiliriz. Bu anlamda bizler bunları ifade ederken de hem yüzümüzde, hem kulağımızda, hem gönlümüzde, hem de zihnimizde, ruhumuzda böyle derin mutluluklar oluşuyor istemsiz bir şekilde. Çünkü içinde yaşadığımız sanal dünya gerçeğinden hareket ettiğimiz zaman tamam medyayı anlamlandırmaya çalışıyoruz ama yaşadığımız zamanı da kısa bir spot ifadeyle, bir iki ifadeyle değerlendirecek olursak sanallaşmanın zirveye çıktığı, pik yaptığı bu süreçlerde yaşadığımız yıl itibariyle 2022 yılını yaşıyoruz ve bu süreçte haliyle insanların gündelik vakitlerinin 6-7 saatini en az 24 saatin 8 saatini 6 saatini uykuyla geçiriyorlarsa geri kalan saatlerinin bir bölümünü, bir o kadarının da 8 saat kadarını da internette geçirdiğini, internette geçirirken de çok çeşitli bilgilere, çok çeşitli medya kanallarından haberlere denk geldiğini, onların içerisinde boğulduğunu, sıkıştığında onlarla vakit geçirdiğini rahatlıkla ifade edebiliriz. Ve bu anlamda da bu kadar internette vakit geçiren, sanallaşan bireyin de bir sütçü sesini duyması, bir çıplak sesle okunan ezanın sesini duyması, Herhangi bir Avrupa şehrine gittiğiniz zaman bir çan sesini falan gerçekte duymanız ya da işte sokakta bir bozacının, özellikle İstanbul sokaklarında oluyor daha çok kış günlerinde, Allah'tan varlar, boza diye bağırmaları, gündelik hayatın şehrin bütün karmaşasının ve keşmekeşinin içerisinde simitçilerin sesini duymanız hakikaten iyi ki de kulaklarım var diye şükretmeniz gereken önemli hususlardan birisi. Hala hayattayız. Hala sanal olmayan, sanal kalmayan bir şeyler var şeklinde bizlere neşeyle, müjdeyle cümle kurduran hususlar ve gerçekler, örnekler olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlar, değerli dinleyenler. Bu yüzden herhalde medyayı anlamlandırmaya çalışırken, medya süreçlerini, medyanın tarihini irdelemeye çalışırken geçmişten günümüze kadar medyanın yolculuğunda da neler kazandığımızı, neler yitirdiğimizi, neleri hala koruyabilmeye çalıştığımızı ya da nelerin hala muhafazasını yaptığımızı da bu şekilde anlamlandırabiliriz, anlayabiliriz. Değişim şart, dönüşüm şart. Teknoloji ilerliyor, insan gelişiyor, yeni yeni enstrümanlarla tanışıyor. Teknolojinin çok büyük nimetleri var. Özellikle iletişim teknolojilerinde gerçekten çok zirveleri yaşıyoruz. Bunlardan elimizden geldiği kadar maksimum derecede sadece bir okur yazar olarak istifade etmemeli. Bilhassa ilerleyen programlarda da bahsini açacağımız, üzerine konuşacağımız bir medya okuryazarı, bir teknoloji okuryazarı olarak bunların kullanımı bağlamında da, bunlarla ilgili içerik üretimi, içerik tasarlaması bağlamında da kendimizi sadece tüketici değil, üretici pozisyonunu da geliştirmemiz gerektiği hususunu vurgulayarak bir kenarda bunun olmazsa olmaz bir gereklilik olduğunun altını çizerek bir yandan da bizim insan olduğumuz gerçeğinden hareketle insanlığımızdan vazgeçmeyecek, ödün vermeyecek hal ve hareketlerde kısaca gündelik, bireysel, karşılıklı ilişkiler kurmamızın da hassasiyetini bir kenarda tutup bunu da dinamik bir şekilde elimizden geldiği kadar işletebilmemizin gerekliliğini de özellikle değerli dostlar vurgulamamız gerekiyor. Medyanın tarihine girdiğimiz şu dakikalarda kısa bir sizlere ara verelim. Bugünkü programı burada tamamlayalım. Önümüzdeki program itibariyle değerli dostlar medyanın tarihine biraz daha detaylı bir şekilde gireceğiz. Diğer programımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.